Kılıç Ali Paşa Camisi için Ayasofya'ya benzer derler. Nitekim dışarıdan baktığınızda, içeriye de girdiğinizde Ayasofya'dan izler görürsünüz. Bu Mimar Sinan'ın yaratıcı dehası ile ilgilidir. Çünkü Mimar Sinan kendini tekrarlamamıştır. Her seferinde yeni şeyler denemiştir ve denerken de bazen zamanın çok ötesine gitmiş, bazen de geçmişten bazı şeyleri alıp yeniden yorumlamıştır. İşte buna en iyi örneklerden biri içinde bulunduğum camidir. Dışarıdan baktığınızda özellikle kubbesini destekleyen payandalarla Ayasofya'yı çağrıştırır. İçeri girdiğinizde ise hemen arkamda gördüğünüz ve Ayasofya'da İmparatoriçe Locası olarak anılan yere denk düşen bir galeri görürsünüz. Üst galeri. Ve işte burası da, bu galeri de Ayasofya'yı çağrıştıran detaylardandır. Ayrıca yine mihrabın bölündüğü niş dışarıya doğru taşmıştır. Buradan yola çıkarak pek çok kimse Ayasofya'dan esinlendiğini söylerler. Ancak bu esinlenme bambaşkadır. Çünkü burası Ayasofya'dan daha ferah ve daha aydınlık ve daha iç açıcı bir mekandır. Bunu da tabii borçlu olduğu bir takım şeyler vardır. Özellikle pencereleri, vitrayları, bütün bunlar burayı daha aydınlık kılarlar. İşte Sinan'ın dehasını görebileceğimiz bu camiyi yaptıran Kılıç Ali Paşa'dır. Ve kendisi pek çok isimle anılmıştır. İlk ismi Luciano Galeano dedik. Ardından esir alınır, Müslüman olur ve kendisine Uluç Ali adı verilir. Uluç, Arap olmayan, Müslüman olmayan korsanlara verilen biraz da aşağılama içeren bir lakaptır. Ve daha sonra kendisi devlet içinde yükseldikçe bu isimden pek hoşlanmaz ve adını değiştirir. O artık Kılıç Ali Paşa'dır. Camiyi özel kılan sadece Ayasofya'dan esinlenmiş olması değil. Ayrıca hemen mihrapta bulunan ve 16. yüzyılı İznik Çinilerinin zirve döneminde yapılmış çiniler de hemen göze çarpıyor. Çok fazla süsü olan bir cami değil. Az sayıda ve az yerde çini kullanılmış, vitray pencereler kullanılmış ama işin ilginç yanı girdiğinizde iki yanda yer alan mahfillerin kemerleri. Bunlar biraz Orta Çağ'a Avrupa kiliselerinde karşımıza çıkan kemerleri anımsatıyor. İşte bütün bu detaylarda bu camiyi ayrıcalıklı kılıyor. 1580 yılında külliye tamamlanıyor. Ve tamamlandıktan sonra Kılıç Ali Paşa 7 yıl daha yaşıyor. Ve özellikle de son yıllarını ibadetle geçiriyor. Ve ayrıca pek çok fakire de sadaka dağıtıyor. Bütün vakit namazlarını burada kıldığı biliniyor. Yine bir sabah namazını kıldıktan sonra evine dönüyor ve hastalanarak, fenalaşarak bu dünyadan 1587 yılında ayrılıyor. Bir yıl sonra da Mimar Sinan bu dünyayı terk ediyor. Ve böylece bu önemli esere imza atan iki önemli şahsiyet bu dünyadan yakın zamanlarda ayrılmış oluyorlar.